Selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hocam, Müslüman olan evli bir çiftten erkek mürted olursa kadının nikahı düşer mi? Allah Azze ve Celle razı olsun. Kardeşler, daha önceden bununla alakalı birkaç kez konuştuk. Demiştik ki yani mürted olan bir erkek riddet ehli olursa nikah hemen düşmez. Mürted olduğu gibi nikah düşer. Allah Azze ve Celle'nin kitabında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde bunu kat'i bir şekilde beyan eden bir delil biz bilmiyoruz. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına da baktığımızda, onun siyerine baktığımızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde önceden Müslüman olmuş, önceden müşrik iken evlenen iki çift, bir tanesi Müslüman olunca diğeri küfür üzere kalınca onlarla alakalı bir muamele Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşanmıştır. Mesela Safvan bin Ümeyye, yine Ebu Cehil'in oğulları, Ebu Cehil'in oğlu olan İkrime bin Ebi Cehil, onun hanımı Müslüman olmuştu. Safvan bin Ümeyye'nin daha keza. İkrime bin Ebi Cehil'in hanımı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den İkrime için eman dilemişti. Ve gidip kocasını ta çok uzak yerlerden kocasını buldu ve kocası için peygamberden eman aldığını, daha sonra kocasıyla beraber Mekke'ye döndüğünü siyer kitaplarından okumanız mümkündür. Ve bu şekilde kıssalar çoktur kardeşler. Şayet eğer birinin Müslüman olmasıyla nikah düşseydi, denilirdi ki İkrime'nin hanımına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun İkrime'nin yanına gitmesine izin vermezdi. Hakeza Safvan bin Ümeyye, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Zeynep radıyallahu anha radıyallahu anha e, As bin Rabi ile evliydi. Daha sonra Zeynep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Harbi'nde esirlerin içinde As bin Rabi olunca o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin damadı Zeynep'in kocasıydı. Peygamber dedi ki seni salı vereceğim. Fakat gittiğim vakit bana kızımı geri göndereceksin. Çünkü kızı kocasını kurtarmak için annesi Hatice'nin ona göndermiş olduğu gerdanlığı fidye olarak göndermişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eshabtan gerdanlığı geri gönderme ve As bin Rabi'i e, fidyesi salıvermeyi talep edince onlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin isteği üzere onu serbest bıraktılar. Sonra Zeyd bin Harise radıyallahu anhu As bin Rabi'yle gidip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Zeynep'i alıp Medine'ye getirdi.
Bu şekilde kardeşler o Medine'de, o da Mekke'de. Bu müşrik, bu peygamberin kızı ve Müslüman. Bu şekilde altı yıl ayrı yaşadılar. altı yıl ayrı yaşadılar kardeşler. Daha sonra bir seriyede yine seriye kervan, e, kervanın öncülüğünü ve liderliğini yaparken tekrardan As bin Rabi' esir ediliyor. Kervanla beraber Medine'ye geliyor. As bin Rabi' radıyallahu anhu zevcesi Zeynep'in yanına gidiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aracı olması için, kervanı tekrardan ona vermesi için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep radıyallahu anha hatırına tekrardan kervanı As bin Rabi'a veriyor ve As bin Rabi' onu kervanla tekrardan Mekke'ye geri dönüyor. Tabi o arada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızı Zeynep'e dikkat et, As sana yaklaşmasın. Yani seninle ilişkiye girmesin. Ama senin kocan değil, sen niye onunla görüştün, o sana mahrem. Böyle bir ibare Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kullanmadı. Daha sonra As bin Rabi' kervanı Mekke'ye götürüyor. Mekke'de bıraktıktan sonra orada mümin olmayı kendine yediremiyor. Hani korkaklıktan dolayı mümin olmuş diye. Kervanı getirip Mekke'ye bıraktıktan sonra daha sonra Mekke'de ilan ediyor. Diyor siz şahitlik edin ki ben şimdi burada İslam'ımı ilan ediyorum. Kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyor ve Medine'ye geliyor. Abdullah İbni Abbas Buhari hadisinde aleyhissalatu vesselam Zeynep'i As'a eski nikaha üzere geri verdi. Yani yeni bir nikah kıymadı. Şayet eğer birinin küfrü nikaha düşürseydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir nikah kıyardı. Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَنْكِحُ وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ, müşrik kadınlarla nikahlanmayın iman edinceye kadar. Bu ayet bizim konumuzla hiçbir alakası yoktur. Yani ayete, bu ayet hiçbir şekilde evlenmemiş, yeniden evlenenler için geçerlidir. Hiç evlenmemiş bir Müslüman ile bir müşrik nikah kıysalar bu nikahları batıldır. Böyle bir nikah geçerli değildir. Ama önceden evlenmişler, ikisi şirk üzere, ikisi ateist, ikisi Yahudi, ikisi Hristiyan. Onların durumu farklıdır. Bu ayet bu konuya delil alınmaz. وَلَا تُمْسِكُ بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ. O zaman önceden de konuşmuştuk. Kafir kadınların nikahını elinizin altında tutmayın. Bu ayetin öncesi, bu ayetin devletler arası bir ilişkiye değiniyor. Hicretle alakalı bir konuya değiniyor. Burada Darül Küfür'den Darül İslam'a hicret etmiş kadınların tekrardan geri gönderilmemesi, geri gönderilmesinin caiz olmaması, hicret ettikten sonra Müslüman kadınların önceki erkeklere haram olduğuyla alakalı bir ayettir. Ve e, İbn-i Kayyum el-Cevziye rahmetullahi aleyh Ahkam Ehli Zimme o kitaptan aktarmıştık bu konuda dokuz görüş olduğunu tek tek e, görüş ve ashablarının gör, e, isimlerini saymıştık önceki derslerde. Ahkam Ehli Zimme yüz on üç ya da yüz on altıncı bab hatırlamıyorum. Kardeşler bu iki babtan birinde selef ulemasından dokuz görüş aktarıyor. Ömer İbn Hattab halifeliği döneminde Kur'an nazil olmuş, bitmiş. وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ, kafir kadınların nikahını elinizin altına tutmayın. Bu ayet indiğinde Ömer İbn Hattab Medine'den Mekke'de olan iki hanımını boşadı. O zaman bu ayetin nüzulüyle amel eden bir sahabedir. Yani bu ayeti bilmemesi, bu ayetin tefsirini anlamaması mümkün değil. Böyle bir adamdan bahsediyoruz. Böyle bir adam kendi hilafeti döneminde Hristiyan olan bir kadın Müslüman olunca, kocası Hristiyanlıkta sabit durunca bu kadın Ömer İbn Hattab'a soruluyor. Ömer İbn Hattab dilerse yanında kalır, dilerse boşanır. Tercih kadınındır diyor. İbn Kayyum el-Cevziye bunu altıncı görüşte zikrediyor. Ömer İbn Hattab'a dayandırıyor. Diyor ki ve bihi kâle Şeyhülislam, Şeyhülislam İbn Teymiye'nin görüşü de budur diyor. Ve ve huve asahhuha, bu görüşlerin içinde en sahih olan da budur diyor İbn Kayyum rahmetullahi aleyh. Oraya müracaat edilebilir. Bununla alakalı ala kulli hal şunu son olarak söyleyebiliriz. Direkt irtidatla nikah hemen düşmez. Allahu alem ve alem.